Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayız ve Animatronic'le oynuyorum. Namı değer Springtrap. Güzel harita, Midwich geldi. Aslında küçük harita. Tek sıkıntısı işte window ve paletleri var, sıkıntılı ama hallederiz diye düşünüyorum. Hızlıca şöyle bir kapılara bakalım. Hangi jeneratöre oturdular? Ee, şu anlık yok. Kapıdan geçiş de yok şu anlık. Neyse ben şu kapıya gidelim. Zaten sanki bir anlık o bir jeneratör kırmızı oldu. Aynen. Çok güzel. Bu add-on'u almam çok işime yaradı. Bir tane buçuk değil mi? Aa, çok yakındı. Yukarı çıktı, yapacak bir şey yok. Baltamızı alalım. Bu almış olduğum kırmızı add-on e, kapılardan çıktıktan sonra on iki saniye boyunca e, şeyleri kapatıyor. Paletleri kapatıyor. Kanka ne yapıyorsun ya? Saniye o ne yaptı? Böyle bir mind game atalım. Yanlış hareket. Kankim sen ne yapıyorsun buraya geliyor? Bir gider misin? Bizi yalnız bırakır mısın? Hemen skorcumuzu asalım. Ee, gördüğünüz gibi perklerden bir tane zaten skorcu kaldı. yüzde yirmi en e, yüksek ilerlemeye sahip jeneratörü. Çarpı ve mangal ve piknik aldım. Mangal ve piknik zaten aşırı güzel gidiyor bu killer için. Ay çok güzel denedim de bir şey diyeyim mi? Çok güzel, çok güzel var ya. Lan delaylı düştü adam. Neyse ben aldığım şeyime bakarım. Ee, yakınlarda da şey yok, yapacak bir şey yok. Tamam, bir jeneratör ilerledi. Gitti. Bunlar yukarıda olabilirler. Hızlıca bir yukarı gitmem lazım. Aynen buradalar.
Çok güzel. İşte bu killer içinde en güzel yanı bu. Yani Windows'dan atlarken ee, yani baltayı çok rahat tutturabiliyoruz. Evet, arkadaş da kurtardılar. Hemen bunu da asayım skorcuğuma. Ha, diğer skorcu da şuradaymış. Karşılıklılarmış. Aşağı ineyim hızlıca bir. Bakalım. Daha kankim tunnel atmayayım diyorum ama off the record'um var zaten belli. Bir ses çıkartmıyorum. Ya şimdi tunnel atmayayım diyorum ama bak bu da önüme çıkıyor. Ha, yukarı kanca varmış. Skorcuk. Hızlıca asalım. Tamam, bağırdı.
Your struggle will end soon.
Bir, iki tanesi orada. Hani bu jendeymiş çünkü bağırdı, sesi geldi. Bu nereye gitti acaba? Neyse işte mangal ve piknik, skorcuk. Bir tane kandırıkçı aldık. En azından böyle hani güçlü bir spotta çok fazla beni oyalanmaya kalkarsa diye yüzde on beş hem hızdan yararlanırız hem de on altı saniye şeyi kapatmış oluyoruz, pencereyi. Ve diğer şeyimiz de e, hayalet korkusu. İşte e, yüzümüze hani suratımıza baktıkları zaman Survivor'lar, kurbanlar, işte bu şekilde şeylerini görebiliyoruz. Hani e, harelerini görebiliyoruz. Mesela şimdi kullanamadı o pencereyi. Bu da bizim avantajımıza. Böyle bir yapacak bir şey yok. Kıracağız bunu. Burada Mangi. Ya kankim bir şey diyeceğim de yani yaptığın hareketin anlamı yok. Böyle yapalım. Neyse benim hatam da. Biri bağırdı. O mu bağırdı? Baltamızı alalım.
Bu ne yapıyor? Gidiyor, evet. Geri geliyor. Geri gidiyor. Geri yapıyor. Evet. Zaten bu iti iyice belli. Çok fazla oyaladı kendini. Skorcuk şurada var. Evet. Güzel. İleride bir tane skorcuğum var. Hemen bunu da asalım. Hem bir yerlerini görelim. Burası sanki uzak gibi biraz çünkü.
Farewell.
Aynen. Bakın bak orada nasıl gen yapıyor oturmuş. Hmm. <laughs> Seni küçük Mikele seni. Mikele ne ya? Evet. İti aldı. Diğer arkadaşına gitmeye çalışıyor. Bana da bir uğrayalım ya. Tamam. Benim için sorun değil. Bu muhtemelen şuradan. Yukarı çıktı mı bu? Aa, bunda ne vardı ya böyle? Sessizce kaçıvermiş oraya. Varlık paletleri de pek kalmadı bu saatten sonra. Yani sadece düz koşacaklar. Bu arada çizik izi bırakmıyor. Bakın cidden bu arada. Yani arada çizik izi yok bunun. Üzerine ben bir gideyim. Bunun perk'ü ne var ki bunda? Bir anlık var ya kafam karıştı. Evet, çok güzel. Hemen şöyle bir şey yapalım mouse aynen. İtiyemedik yine. Şey yani pa- palet atmaya gelmedi en azından. Ben o Claudette'i anlamadım yani. Arada bir gidiyor şeyleri.
Ben bir de burada ne şey yapacağımı da anlamadım. Bir kafam karıştı bir anlık. Şöyle yakın mesafede çıkış yapayım en azından. Evet. Ben spastiyim. Lan buraya mı gitti o? Tamamlayamadım. Evet, bana şey yapamadım. Ben kim? İşe yaramadı. Sen takıl ya. Şöyle bir kapıdan geçeyim. Aa, orada bir cem var, ilerliyor. Tamam, diğer arkadaşımıza buyduk. Buymuş meğerse. Ya çok hatalar yaptım. Belki bunu hiç skorcu asmamışımdır. Yine şu skorcuya bir gideyim de. Bunun son muydu acaba? Yok, zaten skorcu fullenmiş zaten ya. Yani. Table ne yapıyorsun kankim ya? Sorun değil en azından. Şey yapmış oldu. Paleti düşürmüş oldu. Kankim ne yapıyor? Yani tamam hatalı oynadık bazı yerlerde ama kötü oyuncu değiliz yani lütfen. Bunu da zaten skorcuk bitti artık hakkımız. Bu son herhalde. Bakalım. O güzel ilerletmiş bu jen arkadaş. Şöyle bir bakmak istiyorum. Yok. Alttaki jen ne durumda? <clears throat> Burada yok.
Yani tek ileri jeneratör şu an şu. Hala işte bu jende ya. Nasıl bloklular birbirlerini. Sizi little küçük ee, survivor'lar. Oy çok güzel vurdum ya. Çok güzel, çok güzel. Şimdi şey yapmak istemiyorum. Ee, şu yukarı bir çıkayım. Diğerini de bulmak istiyorum şu an. Diğeri jene gelmiş olabilir. Bunun son zaten diye hatırlıyorum ben. Bak bu buraları geziyor. Böyle inelim ya. Ya da bu gelecek birazdan şu merdivenden. Şuraya bir bakalım. Bunu bir daha vurayım da. Bir yerlerde onlar heal yapıyor muhtemelen. Acaba bunlar nerede heal'leşti? Sanki ne yapıyorsun? Herhalde benim geldiğim yeri anlamadı. Git yedin. Kurtuluşun yok. Baltamı alayım. Şu şeye bir gideyim bakalım. Jeneratöre gelen var mı? Ya şey diyeyim, şu palya hayalet korkusu çok iyi. Aşırı işlevsel.
Aşırı işlevsel çok iş yapıyor. Yani adam, e, adamı ben görmedim ama adam arkamdan geldiği için, bağırdığı için. Ya kankim Dead Hard ne ya? Kendi hatam. Şu ojene gitti muhtemelen. Nasıl biliyorum ben ama? Oraya bir yere yapışsan. Nasıl biliyorum yani? Sen yerde bir kal bağlam. Baltamı alayım ben. Almışım ha. Yani nasıl biliyorum ama? Sizin oyun tarzınızı. Nerede ki bu? Hmm. Şey perk'ü neydi o? Bilmem ne toloji. Sanki. Yani sadece harita avantajından şey yapıyorsunuz. Aha. İz görüyorum. İzler görüyorum ama nerede bu izlerin devamı? Alttan mı koştu biri? Bakalım. Hı, tamam. Hayalet korkusu doldu. Zaten yakınlarda beni görürse bağırır.
Acaba nerede? Ya var ya, o kadar mı çok saklanıyorsunuz ya? Abi ben ben salmam abi oyunu size. Boşa uğraşıyorlar. Yani. Ben, ben sırf bunların bu hareketlerine oyunu salmam. Ya normalde bir kişi salardım hani şey olarak. Ee, hani bir kişiyi kancaya asardım. Hani sonucu da hiç bulursa bulsun kaçsın. Pek de umursamadım ama yani şunların şu dokluk hareketlerine yani ben bu oyunu slaklarım. Yani sürekli bu adamlar eziyet olarak bu oyunu oynar. Boş uğraşıyorsun kankim yani. Etrafta çok fazla palet kalmadı zaten. Çok düşürdünüz paletleri. Bir şey de kalmadı yani. Zaten kandırıkçım var. Ee, pencereleri kapatacağım. Ha İşte kal orada öyle. Bir yerde sürün sürekli sürünün. Buraya bakayım hangi jeneratör. Bu jeneratörleri bu, işte bu da bu jeneratörü yapıyor muhtemelen. Yani bu oyun size dünyanın en çok zaman kaybını olacak. Yani bu jene gidiyor muhtemelen bu Claudette. Yani bak nasıl belli. Bu direkt, direkt jene döndü. Kal öyle yerde.
O direkt Jen'e koşuyor hemen. Yani işte. Hiçbir işe yaramadı sizin şu an Tryhardlığınız. Hemen bir yakın kanca. Çok güzel. Bu herhalde aynen bu ikinci okunda.
Go on. Scream.
<clears throat> Ya işte Claudette direkt altı dört çekersin ha. Yani bu kadar dog oynamasaydınız yani birinizi kancaya asardı. Gel bakalım. Maçı da böyle bitirelim. Biraz uzun sürdü çünkü aşırı adamlar aramakla uğraştım. Çok hatalar yaptım. Bu hataları da yapmayaydım zaten oyun daha erken biterdi. Ama yine de yani elimden geldiğince oynamaya çalıştım.